Yapı denetime beton sonuçlarıyla oynaması konusunda laboratuvarlara rüşvet vermediyse.
Kapı var. O kapıyı bulduk biz bulduk.
Ülkemizde şöyle bir bakış açısı var. Şantiye şefleri işte şantiye şefi veririz biraz bir para.
Şefin biri İlayda. Ya şu gelenler öğleden önce gelseydi.
İşte az demir çıkarıyorum ben, işte ben de betonunuz az çıkar diyen e, mühendis arkadaşlarımız da var. Yani kendini pazarlıyor bu insanlar. Bilemez, müteahhit bilemez. Aslına bakarsanız bu işin tek sorumlusu müteahhitler değil.
Hatay'ımız güzel, kadim bir şehir, güzel bir şehir ama gitti o güzelliği.
Kontrol edemezsin. Tabii ya da mesela biz iki mimar çalışıyoruz burada. Bazen benim bile gözden kaçırdığım şeyler oluyor ya da onun gözden kaçırdığı şeyler oluyor. Birbirimizi tamamlıyoruz. Bu da nedir? Denetime tabi tutulmasının amacı budur. Yani müteahhitler içeriye alındıysa e, bence şeylere de bir bakılmalı, yani denetimlerine de bir bakılmalı. Çünkü biz bütün, ben kendim denetimde çalıştım. Bütün beton sonuçlarını, demir dayanım sonuçlarını hepsini sisteme giriyoruz biz. Uygun değilse zaten e, hani hata çıkıyor, gidiyorlar, karot alıyorlar, gerekli işlemler yapılıyor.
Yani burada tüm suçu müteahhitlere yüklemek doğru değil. Aynı zamanda denetimi yapanlar ve mimarların da bu şekilde sorgulanması gerektiği.
Yani mimarların diyemem şimdi, bizim çok bir <laughs> sorumluluğumuz yok bu konuda ama tabii ki yani şantiye şefi, yani ülkemizde şöyle bir bakış açısı var. Şantiye şefleri işte şantiye şefi veririz biraz bir para, aynen hallettiririz kafasının aslında değil. Yani yeni şantiye çıkan yeni şantiye şefi yönetmeliğinde de bizi bazı şeylere zorunlu tutacaklarmış. Ben çok mutlu olurum. Ee, yani evet, şantiye şeflerinin de başında durup gerekirse şantiye şefleri de denetimi denetleyecek. Yani birlikte kontrol edilmesi lazım. Ancak bu şekilde hani herkesi herkese payını vererek suçlama yap.